Evet sevgili seyirciler, bugün mezarlıktayız ve mezarlıkta bir kırkayak bulduk. Kırkayakın devasa ayaklarını izliyoruz şu anda. Sağ sol hareketlerle yılan hareketi yapan kırkayağımız suyunu içti ve şu an avının derdine düştü. Bu kırkayak avlanmak istiyor ve karnı çok acıkmış.
Karınca yakaladım.
Önüne gelen her şeye saldırmaya çalışıyor. Bir hedefe kilitlendi ve hızla ilerliyor. Evet sevgili seyirciler. Dikkat, oradan düşebilirsin dedik ama maalesef kırkayak oradan aşağıya inmeyi başarıyor. Bakalım önümüzdeki bu uzun turda ne yapacak? Kendine büyük bir av buluyor. Ve büyük avına doğru hızlı hızlı ilerliyor. Bakalım bu av kim olacak? Bakalım kimmiş bu av? Zekeriya Keleş'miş bu büyük av. Evet sevgili seyirciler.
Aşağı düşmek yani.
Kırkayak hızlı bir şekilde ilerliyor. Bakalım büyük avını yakalayabilecek mi? Merakla izliyoruz.
Karınca var burada bak.